Kripto para piyasasında hem şaşırtıcı hem de tarihi gelişmeler yaşanıyor. Bir tarafta Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Binance'in kurucusu C Z'yi affetti. Diğer tarafta bu hafta çok önemli bir Fed toplantısı var. Yani küresel piyasanın kalbi yine hareketli. Peki bu gelişmeler ışığında artık yatırımcısını bezdirme aşamasına gelen altcoin'ler ne yapacak? Bugün bu videoda bunu tüm yönleriyle konuşacağız. Bu arada ufak bir rica. Sadece iki saniyenizi ayırarak kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Biliyorsunuz Binance kurucusu C Z geçtiğimiz yıl yasal süreçlerle gündeme gelmişti. A B D'de düzenleyici kurumlarla yaşadığı davalar kripto para piyasasının tamamında bir baskı yaratmıştı. Çünkü şu endişe vardı kripto para piyasasında. Kripto para piyasasının en büyük borsası acaba kapanır mı? C Z hapse girer mi? Ya da B N B'ye ne olur? Ve geçen hafta tam olarak yirmi üç Ekim'de Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump C Z'yi affetti. Bu haber yayıldığında B N B'de anlık olarak yüzde onluk bir sıçrama gördük. Piyasanın genelinde de kısmi bir iyimserlik havası esti. Çünkü bu sadece bir af haberi değil. Aynı zamanda piyasanın regülasyon korkusunun kısmi olarak hafiflediği bir dönüm noktası. Şunu unutmamakta fayda var. Özellikle son dönemde bize fazla fazla gösterildi ki kripto para piyasası sadece fiyatlardan ibaret değil. Psikoloji, güven ve regülasyon algısı bu işin en güçlü üç ayağından biri. İşte C Z'nin affı bu üç kaleme doğrudan moral vermiş oldu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın C Z'yi affetmesinin piyasaya olası etkilerini kısaca özetledik. Şimdi gelelim bu haftanın en önemli gündem maddesine. Biliyorsunuz yirmi sekiz yirmi dokuz Ekim tarihlerinde, yani bu hafta Federal Reserve toplantısı var. Piyasalar büyük oranda ekrandan da görebileceğiniz gibi yirmi beş baz puanlık faiz indirimini bekliyor. yüzde doksan sekiz üzerinde üzerinde bu beklenti var. Daha önce hatırlarsanız bir video yayınlamıştık. Bu videoda şu noktaya dikkat çekmiştik. Fed beklentilerin dışında son dört beş yıldır hiçbir şekilde faiz değişimine gitmedi. Yani çok büyük olasılıkla yüzde doksan sekiz nokta iki şu anda görünen çok büyük olasılıkla Fed yirmi beş baz puanlık faiz indirimine gidecek bu hafta. Peki bu ne demek? Daha düşük faiz eşittir daha bol para, daha yüksek risk iştahı, o da eşittir kriptoya yeni likidite akışı. Şimdi beklentiler bu hafta Fed'in yirmi beş baz puanlık faiz indirimine gitmesi yönünde. Zaten dört beş senedir dediğim gibi beklentilerin dışına çıkan bir Fed yok. Ancak burada daha da önemli olan Fed'in faiz kararı sonrası Jerome Powell'ın yapacağı açıklamalar. Buradaki açıklamalarda güvercin mi konuşacak yoksa biraz daha şahin mi? İşte zaten son dönemlerde piyasaya yön veren Fed'in faiz kararından daha fazla Fed Başkanı'nın yaptığı konuşmalar.
Evet, biz yirmi beş baz puanlık faiz indirimi bekliyoruz. Ancak Powell'ın yaptığı açıklamalarda güvercinin dışında bazı kelimeler, bazı ifadeler yer alırsa işte bu kripto para piyasası için pek de iyi sonuçlar vermeyebilir. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Bu yüzden F E D haftası dikkat ederseniz kripto para piyasası dahil hisse senetleri gibi riskli varlıklarda her zaman dalgalanmanın maksimuma çıktığı bir hafta olarak kayıtlara geçti. Ve uyarı, altcoin'lerde bu etki çarpan etkisiyle daha fazla oluyor. Şimdi tabloya biraz daha yukarıdan bakalım. Bir tarafta C Z'nin affı var. İşte bu af regülasyon korkusunu bir miktar azalttı gibi. Diğer tarafta Fed'in yirmi beş baz puanlık indirim beklentisi var. Her ne kadar C Z'nin affedilmesi geçtiğimiz hafta olsa da bu iki gelişme, iki kritik olay bana kalırsa aynı haftaya denk geliyor. Yani her ne kadar etik konusu tartışılsa da en azından Binance kurucusu C Z'nin affedilmesi güveni arttırdı. Fed'in faiz indirim beklentisi de likidite beklentilerini bir miktar yukarı çekti. Yani normalin dışında öngöremediğimiz olaylar olmadığı takdirde bu iki gelişme kripto para piyasasına olumlu yansıyacakmış gibi gözüküyor. Ancak soğukkanlılığı da elden bırakmamakta fayda var. Çünkü bu tür iki haberin birleşimi genellikle iki farklı fiyatlanmayı beraberinde getirir. Birinci aşama haber gelir, fiyat yukarı gider. İkinci aşama herkes FOMO'ya kapılırken akıllı para kar alır. İşte bizim burada dikkat etmemiz gereken tam da ikinci aşama. Zira şu anda bazı altcoin'lerde bu haberlerin etkisiyle pozisyon alınmaya başlanmış durumda. Şimdi yandaki habere dikkat. Burada Ethereum balinasının yüz otuz bir milyon dolarlık long pozisyon açtığına dair bir haber var. Haberin detayında iki tane dikkat çeken nokta var. Bir tanesi Ethereum'un artık borsalardan çekildiğine yönelik haberler. Bu biliyorsunuz kripto para piyasası için oldukça önemli bir argüman. Eğer bir kripto para birimi borsalardan çekiliyorsa ve borsalardaki rezervleri ciddi anlamda azaldıysa o zaman bu yatırımcıların uzun vadeli o kripto para birimlerini elde tutmak istediğini, satış yapmak istemediğini gösterir. Bu da fiyatın aşağı gitme olasılığını ciddi anlamda düşürür. Bir diğeri ise analist Tom Lee de dahil olmak üzere Ethereum'un bu kurumsal yatırımcılarıyla girmesiyle beraber benimsenmesinin artması ve DeFi konusunda genişlemeyle beraber bence bu tür haberlerin yapılması çok iyi bir şey değil ama bir hedef verilmiş burada. on iki bin dolarla yirmi iki bin dolar arasında Ethereum'un olabilecek yükselişlerde görülebileceği noktalar arası gösterilmiş. Yani geçtiğimiz hafta piyasayı ciddi anlamda mahveden balinalar şu anda Ethereum tarafında ciddi anlamda pozisyon almaya başlamış durumda. Biliyorsunuz bu kanalın bir mottosu var. Ethereum altcoin'lerin lideri. Bazen tartışma konusu olsa da. O yüzden Ethereum'un belli seviyelere kadar yükselmesi, yeni A T'ler yapması ve A T'nin üzerinde kapanışlar yaparak A T'sini genişlettirmesi gerekiyor ki altcoin'lerde ciddi bir hareket olsun.
Aslında bu haber de, bu gelişme de altcoin'ler için ufak da olsa bir umut ışığı diyebiliriz. Dikkatimi çeken bir başka haber ise Arthur Hayes'in Bitcoin ile ilgili bir hedef vermesi. Biliyorsunuz Arthur Hayes özellikle iki bin yirmi beşte yaptığı isabetli tahminlerle son dönemde fazlasıyla göz önünde olan bir analist diyelim artık. Arthur Hayes Bitcoin fiyatının bir milyon dolar olabileceğini öngörüyor. Bunu da tetikleyici olarak Japonya'yı örnek gösteriyor. Yani piyasada söz sahibi olmuş popüler kişileri de yavaş yavaş artık kripto para piyasası ile ilgili beklentilerini yukarı yönlü revize etmeye başladılar. Şimdi gelin durumu netleştirelim ve üç farklı senaryo üzerinde duralım. İlk önce olumlu senaryodan başlayalım. C Z affı piyasadaki regülasyon korkusunu ortadan kaldırdı. Fed faiz indirimi yaptı ve Powell güvercin açıklamalarda bulundu. İşte bu durumda altcoin'lerde bana göre kısa vadeli bir yükseliş hareketi başlar. Özellikle B N B, Layer iki projeleri ve DeFi tokenlarında sert hareketler görebiliriz. Ama burada bile dikkat. Rally süresi sınırlı olur çünkü yatırımcılar hala iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçün travmasını hatırlıyor. Gelelim nötr senaryoya. Burada C Z affı evet şu anda hala pozitif ancak Fed faiz indirimi yapmasına rağmen Powell o gereken beklediğimiz güvercin açıklamaları yapmadı. Bitcoin ve Ethereum'da biraz yukarı hareketler olabilir. Altcoin'lerde ise yatay bir seyir beklenebilir. Ve gelelim olumsuz senaryoya. Fed Başkanı Jerome Powell sıkı para politikası devam edecek tonuyla bir yapacağı bir konuşma, işte bu kripto para piyasası gibi hisse senetleri gibi riskli varlıklar için hiç de iyi sonuçlar vermez. Bütün riskli varlıklarda olduğu gibi altcoin'lerde de ciddi anlamda bir düşüş başlar tekrar. İşte bu durumda risk yönetimi ciddi anlamda önem taşıyor. Son videolarımızda sık sık tekrarlıyoruz. Stop loss'ları mutlaka maliyetlerinizde, daha doğrusu fiyatlara yakın seviyelerde tutun. Kaldıraçlı işlemlerden özellikle bu hafta, özellikle bu hafta altını çize çize söylüyorum, lütfen uzak durun. Ve bana göre stabil coin oranını mutlaka yüzde otuzda tutun. Şimdi gelelim olumlu senaryo savı altında hangi altcoin'lerin bu haber bileşimlerinden daha iyi olumlu şekilde etkileneceği konusuna. Tabii ki ilk aşamada B N B. Doğrudan C Z haberiyle bağlantılı olduğu için bu dönemde en volatil coin olabilir. Bir diğer ise Ethereum ekosistemi. Fed tarafı pozitif olursa likidite en çok buraya akar. Ve sonra Layer ikiler. Risk iştahı artarsa yatırımcılar Bitcoin'den buraya geçiş yapabilir. Kısacası diyebiliriz ki C Z affı piyasaya moral verdi. Fed'in faiz indirimi, Powell'ın yapacağı güvercin konuşmalar işte bu moralin yakıtı olacak. Şimdi özetle diyebiliriz ki C Z affı regülasyon konusunun bir miktar gevşeme arifesinde olduğu bir döneme işaret ediyor. Fed toplantısı, özellikle Powell'ın yapacağı açıklamalar ise piyasanın yönünü belirleyecek ana olay. İşte bu gelişmeler birleştiğinde altcoin'lerde ciddi anlamda fırsatlar da doğabilir, ciddi anlamda riskler de. Bu yüzden bu videonun çekilmesindeki amaç önce plan yapıp sonra pozisyon almak ve bu mantıkla hareket etmek. Bu arada toplam ödül havuzu beş milyon dolar olan Bitget'in bir etkinliğinden bahsetmek istiyorum size.
Bitget'te tokenize A B D hisselerinde trade edip yüz dolar kazanabiliyorsunuz. Bu kampanya on altı Ekim ile sekiz Kasım tarihleri arasında geçerli. yüz dolar değerinde tokenize A B D hisse senedi al-sat yaparak yüz dolarlık bonus kazanabiliyorsunuz. Katılım ise oldukça basit. Ekranda gördüğünüz Join butonuna tıklıyorsunuz. Kayıttan sonra on-chain A B D hisse senedi token'ını al-sat yapıyorsunuz. En az yüz dolar işlem hacmi oluşturarak yüz dolarlık futures bonusu kuponu kazanıyorsunuz. Bu dikkat çeken kampanyaya katılmak için gerekli linkleri videonun altındaki açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Şimdi biraz da işin teknik tarafına bakalım. Şimdi ekranda Bitcoin dolar paritesinin dört saatlik grafiği açık. dört saatlik grafikte bir düşüş trendimiz vardı. Bu düşüş trendinin üzerine çıktı Bitcoin dolar paritesi. Ancak ben bu kanalda sürekli tekrarlıyorum. Bir düşüş trendinin ya da bir yükseliş trendinin kırıldığının teyidini alabilmemiz için yatay direnç ya da yatay destek bölgelerinin geçilmesini gör-, görmemiz gerekiyor. Evet, şu anda üzerine çıktı ancak bana göre hala bu düşüş trendinin kırıldığının teyidini almadık biz. Bu konularda benim en fazla kullandığım argüman Fibonacci seviyeleri. Fibonacci seviyeleri de şu anda bana yaklaşık olarak yüz on beş bin, yüz on yedi bin altı yüz dolar bandı. Yani şu kırmızı bölgenin geçilmesi gerektiğini şart koşuyor. Kabaca diyebiliriz ki o zaman Bitcoin'de yüz on yedi bin dolar seviyesinin üzerinde fiyatlanmalar görmediğimiz takdirde biz bu düşüş trendinin, az önce çizdiğimiz bu düşüş trendinin kırıldığının teyidini alamayacağız. Yani Bitcoin'de hala aşağı yönlü riskler olacak. Çarpan etkisiyle buluyorsunuz Bitcoin'deki düşüşler altcoin'lere çarpan etkisiyle çok daha fazla yansıyor son dönemde. O yüzden Bitcoin'deki hareketi takip edeceğiz ve şu anda yüz on beş bin, yüz on yedi bin altı yüz dolar bandının geçilip geçilmeyeceğini, yani bu kırmızı belge, bölgenin geçilip geçilmeyeceğini takip edeceğiz. Ve gelelim bana göre en önemli analize, Ethereum dolar paritesi. Önümüzde Ethereum'un yine dört saatlik grafiği açık ve Ethereum'da ben aylardır bu çizdiğim Fibonacci seviyeleri üzerinden Ethereum'la ilgili analiz yapıyorum ve işlemlerimi bu Fibonacci seviyelerine göre alıyorum. Şu anda Ethereum'da dört bin altmış üç dolar seviyesindeki nokta oldukça önemli. Fiyatlar video çektiğim dakika itibariyle bu seviyenin bir miktar üzerinde oluşuyor. Eğer bunun üzerinde biz kapanışlar görürsek Ethereum tarafında hemen değil ama kademeli olarak şu noktaya doğru, yani dört bin iki yüz seksen bir dolar seviyesine doğru bir ivmelenme görebiliriz. İşte Ethereum'da benim için kritik nokta burası. Aynı Bitcoin'de olduğu gibi Ethereum'da da bir düşüş trendi oluşmuştu. İşte dört bin iki yüz seksen bir dolar seviyesinin kırılmasıyla biz büyük ihtimalle bu düşüş trendinin kırıldığını teyidini alacağız. Böyle bir senaryoda bir sonraki hedef noktası Ethereum tarafında dört bin dört yüz kırk sekiz dolar, dört bin dört yüz doksan altı dolar seviyesi olacak Ethereum tarafında. Ancak şu anda geri çekilmelerde ise üç bin yedi yüz doksan üç dolar seviyesindeki şu Fibonacci desteğine dikkat. Çünkü bunun altında kapanışlar Ethereum'u tekrar üç bin üç yüz lira kadar, üç bin üç yüz üç bin dört yüz dolar bandına kadar taşıyacak öneme sahip. Bu video az önce de söylediğim gibi önce plan yap sonra pozisyon al mantığıyla çekildi. Umarım video sizin için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki yayında yemyeşil bir tabloyla tekrar karşınızda olmak umuduyla diyelim. Şimdilik hoşça kalın.